Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir elmalı tart tarifi paylaşacağım. Elmalı tartım için şöyle dört adet orta boy elma kullanıyorum. Şimdi ilk öncelikle bu dört elmamı soymakla başlıyorum. dört tane elmamı da soydum. Şimdi hepsini rendeliyorum. Rendelediğimiz elmaları tavamıza alıyoruz. Şöyle içerisine iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tarçını ekliyorum ve ocağa alıyorum. Elmaları bir beş dakika kadar ocakta kavurdum ve soğumaya bıraktım. Şimdi elmalı tartım için tart hamurunun yapımına geçiyoruz. Bunun için bir adet yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Şöyle yüz elli gram da tereyağımızı ekliyoruz. İkisini iyice karıştırıyoruz. İçerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve de yarım çay bardağı toz şekerimi ekliyorum. Şimdi hepsini tekrardan bir karıştırıyorum. Artık unumu eklemeye başlayabilirim. İlk öncelikle bir su bardağı ekliyorum. Bir yoğuruyorum. Bütün unu birden eklemiyorum. Azar azar ekleyeceğim.
Tart hamuruma toplamda üç su bardağı un ekledim. Şimdi üzerine bir streç serip bir on dakika kadar hamurumu dinlendiriyorum. Tart hamurumuzu on dakika dinlendirdik. Şimdi şöyle hamurumdan portakal büyüklüğünde bir parça alıyorum. Bunu üzerini süslemek için kullanacağım. Şöyle ne çok büyük ne de çok küçük. Şu şekilde koyuyorum. Daha sonra şöyle iki tane yağlı kağıdımı alıyorum. Arasına borcamda kalan hamurumu koyacağım. Şöyle biraz düzeltiyorum. Üstüne diğer yağlı kağıdı koyuyorum. Şöyle ilk önce elimle hafifçe biraz bastırıyorum. Daha sonra bir merdane veya oklava yardımıyla açıyorum. Hamurumuzu iyice açtık. Şimdi şöyle bir tart kalıbı kullanıyorum. Tart kalıbımı da tereyağı ile yağladım. Şimdi hamurumu dikkatli bir şekilde tart kalıbıma çeviriyorum. Tart kalıbımı güzelce yaydım. Yanlarındaki parçaları da bir bıçak yardımıyla kestim. Şimdi hazırladığım elmalı harcımı tartımın içerisine döküyorum.
Elmalı harcımı da şöyle yaydım her tarafına gelecek şekilde. Bir de şu kenarlardan tart hamurumu biraz şöyle şu şekilde bastırarak aşağıya indirdim ki elmalı harçla aynı hizaya gelebilmesi için. Şimdi üzerinin süslemesi için diğer hamura geçiyorum. Üzerini süslemek için ayırdığım hamurumu da açtım. Şimdi ben şöyle bir kurabiye kalıbı kullanıyorum. Bununla ayırdığım hamurdan şu şekilde parçalar çıkartıyorum. Şöyle şu şekilde çıkarttığımız parçaları alıyorum ve elmalı harcımın üzerine koyuyorum. Üzerinin bu kadarını kapattıktan sonra zaten yine hamur kalıyor. Tekrardan hamuru açıp kalan boşlukları kapatacağım. Evet, elmalı tartımızın süslemesi de tamam. Şimdi fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika arasında şöyle üstü hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Elmalı tartım servise hazır. Şöyle iki dilimini de servis tabağına aldım. Görüntüsü muhteşem. Yapımı çok kolay. Hem de malzemesi de çok fazla değil. Evdeki malzemeler ile yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Hamuru çok lezzetli, kıyır kıyır ve ağızda dağılıyor. Üzerinde elmalı harcı ile ikisi nefis bir tat oluşturuyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.